Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sefer başlattık. Yerlerimiz tabii ki altı yüz bir ittifakıyla, o bayağı yanıyor buralar. altı yüz bir ittifakıyla eşleştik. Şu an onların bölgesine geçtik ve bayağı bir yakıyoruz onları. Bayağı bir saldırı yaptık tabii. Saldırılardan sonra da hani dedim ya ben bunu videoya çekeyim daha iyi olur. Ee, bu sebeple bununla alakalı bir video başlattım. Hazır yapmışken de dedim işte bonuslarımı falan kullanırım diye düşündüm. Ben de e, bonuslarımı şu an basıyorum. Gözetleme önleyen basmamıza gerek yok. E, birlik savunmasını tabii ki basalım. Birlik sağlığı basalım. Takviyeyi bastık. Düşmanı yok zaten. Yok, almaya da gerek yok. Konuşlandırılmış birlik sayısı bastık. Her şeyimiz full olsun. Petleri de zaten bastık. üç yüzün altına düşmek istemiyorum. Çünkü her seferinde çok fazla kez savaşıyorum. Düşünce de hiç hoş olmuyor. Bu sebeple <clears throat> yaktığım yerleri tekrar üzerinden geçeceğim bu videoda. Böylece ilerlemiş olacağız. Şöyle tekrar gezelim. Şununla işim yok. Şuraya bir daha atalım. Buraya bir daha atalım. Buraya bir daha atalım. Kapatmış. Ve bekleyelim bakalım sonuçlar nasıl olacak. Kaybımız bu. Bayağı bir artık kaybımız da var. Hatta şöyle yapalım. Sil diyelim. Bizim çocuklara bakalım ne yapmışlar. Şuna bir saldırayım ya. Buna, buna bir saldırayım. Bir tane de buna gönderelim. Bakalım bu ikisinin sonucu ne olacak. Onlar tabii giderken şu küçüklere de biraz atalım bir daha. Şöyle bir, iki, üç diye. Bir daha bir verelim burada coşkuyu. Heh.
Mouse'da ne olacak? Tekrar hem bir deneyimlemiş oluruz. Saldırı özetimiz bu şekilde. Şöyle bunu ilk defa pasladık. Bu arkadaşı da gönderelim. Durum bu. <clears throat> Yanıyor vallahi her yer. Şöyle biraz daha bir göz gezdirelim. Murat'ı yaktık mı biz? Murat, Murat. Murat'ın pek bir şey de yokmuş ya. Mouse zaten yandı. Şunu bir gözetleyelim. Hey maşallah, topla. Topla. Oh, tamamdır. Şimdi bakalım burada. S üç üç. Gayet güçlü gözüküyor bu ya. Hadi videonun hatırına şöyle bir deneme yapalım bakalım. Bu arkadaşla aramızdaki aşk ilişkisi ne olacak? Gönderdik. Çekinmeden takviye almamış. Çekinmeden deneyelim. Onda Helios da açık, şey de açık. Bir tanesinde şey dokuzuncu seviye. Bakalım. Bence kaybedeceğiz ya. Asker kaybedeceğiz. Ama yine de bir denemedim demem. Kaybettiniz. Hadi. Evet, bozgun. Bekliyordum. Bekliyordum. Bayağı bir asker kaybettim. Ey maşallah. Sağlam adammış.
yetmiş yedi bin kaybım var, hey maşallah. Çok kötü. Basalım hemen. Hiç sıkıntı yok. Onun için tutuyoruz zaten. iki yüz seksen dokuz milyon. Tabii ben videoda mı değilim? Yok, videodaymışım. Tamam. Sorun değil. Bunlar bayağı alev alev yanıyor. Tabii bu aşamada gidebileceğimiz başka bir yer var mı? Şurayı yaktım zaten. Biraz daha böyle gezelim. Böyle başka bir ittifakın olduğu yere bakıyorum şu an. Yanında, dibinde olur. Oo, burası var. O ne? Kalkanlı bu. Tam bu birinin mutlaka alanı. Burası da yanıyor zaten. Şu arkadaş da gelmiş. Gönderiyor. Bakalım. Mesela çok yüksek, e, fırınlı, her şey böyle full art full olan yerlere daha çok biri saldırdıktan sonra ikinci kez kendim saldırıyorum. kırk beş birliği mi kalmış? Ne yapmış? Bunu sıfırlamış mı ya? Dur, kendim saldırınca belli olur. Öyle daha belli oluyordu. üç yüz doksan bir askeri kalmamış adam akıllı. İşte bu olayın da en kötü tarafı bu. Askerlerimiz ölüyor, sonra bir süre kaldırmaya çalışıyoruz. Uğraş dur. Bize hiçbir faydası da olmuyor bakalım. Adam birliği yok. Ama buna tekten de girseydim alırdım bunu. Evet, indirirdim bunu, eminim kendimden. Yazık oldu. <clears throat> Şuna bakalım. Bunun sonuçlarına bakalım. Buna direkt saldıralım ya. Bu da çantada keklik gibi gözüküyor şu an.
Geç kaldın kanka ya. Hızlandırma basman gerekecek. Oo. Bu zaten destek almışlar ya. Savunmacı olarak adamların yanında savunmacıları varmış. İyi birlik kaybettik bugün ya. Abi bu kadar olmaz ya. Dikkat etmedim. Gerçi sorun yok, biz alıştık. Alıştık yani artık. Adam o yüzden yanmıyormuş. Sağlık Bakanıydım en son ben ama. Dönünce yine artık kimse almazsa iyi olur benim için. Gitsin yine de ya. Savaş detayları diyelim, savunmacı. Savunmacıları da var bu arada. Ablada durum ne? Kadınları daha çok koruyorlar ha bak. Biz erkekleri böyle korumazlar. Ellemezler ama kadın olunca bir sürü kişi korumaya geliyor. Niye anlamıyorum. Bakalım. Ah işte durum bu. Bir de kadın dayanışması olayı da var. Buraya saldırmak yani akıl kârı değil. Zaten birlik kalmadı. üç yüz binin altına düştük. Şu elemana bakalım. Ha, geri dönülüyor, tamam. Bakmışız. Başkası geçmiş işte. Bir daha bir teleport olalım bakalım nereler var. Aha.
Şöyle bir gezelim. Başka bir yer var mı? Şu an ona bakıyorum ama. Bu buradaysa Asena varmış burada. Asena'yı ellemem. Ama başka şöyle bir arayışa bak geçelim hızlıca. Yok. Yok ya. Aynen yok gibi. O tarafta dursaydım da olmazdı. Gezelim biraz daha. Hı hı. Bunlar burada bir yerde. Ama nerede? Saldırıyorlar sandım. Yak gitsin anıları. Bunları yakalım biraz. Bakalım öldürmemiz ne kadar bizim? elli dört milyon. Daha çok adam öldürmemiz gerekecek. Gönderelim şu Min-, Minguzzi midir? O Ahmet Minguzzi mi? Ne Minguzzi ise. Yollayalım şuna. Van Çinçon'a da yolladık. Van Çinçon'u bir daha yakalım. Van Çinçon'un birlikleri öyle yana yana kül olsun. Geliyor özel harekat. Alev aldı adam. Baya baya.
Şimdi <clears throat> burada bu kadar yeter. Niye bu kadar yeter? Çünkü kendi alanıma da geçip saldıracağım birileri var. Şimdi ortalık elli altı karışık zaten. Kimse şey yapmaz. Ne diyorlar? Seferi diyor. Dünya sohbeti hepimize açıldı. Geri dönelim ya. Geri dönelim. Helios'ları açıyorum. Hem size onları göstereyim. Tekrar. Hem yerime biri mi geçmiş? Hayır. Ha. Şöyle efendim. Helios'u merak edenler için. Max, Max, Max. Piyadede Helios'u açtık. <clears throat> elli beş bin istiyor bizden ama ve istedikleri şeylere bakın. bir milyon şey istiyor. Demir istiyor. Yok işte zaten bu şeyden kristal parçası. iki bin, iki bin, iki bin üç yüz tane ortalama istiyor işte. iki bin iki yüz şey iki bin iki yüz otuz altı tane diyor. iki bin üç yüzde düz iki bin üç yüz tane istiyor. Yani bu, bunu basmak zor yani. Hani gerçekten zor. Helios açmak kolay bir şey değilmiş. Ve emek istiyor arkadaşlar. Zaten durum bu. Pek bir şey de yapamadık yani. Gerçekten zorluyor ileriki seviyelere gelince oyun yani bir şekilde sizi para yatırmaya mecbur bırak, bırakıyor yani, açık konuşayım. Kişisel sıralama ödüllerini savaş evresinde veriyor. Biz şu an yüz ellideyiz. Eğer yükseltirsek ilk ikiye üçe falan girersek veya ilk ona bize bunu veriyormuş. Ada dedi mi benim kalbimi çalıyor ya. Ada işlerini severim. Helios karakolu da veriyor. Helios karakolumuz vardı zaten gerçi. Geçenki şeylerden ama yani bilemiyorum. Ee, savaş evresine bir girelim. Savaş evresinde tekrardan işte video atacağım. Nasıl olur nasıl biter diye. Kaybedilen birlik detayları, kaybettiğim birlikler burada. Güzel birlik kaybetmişim. Gerçekten çok iyi birlik kaybetmişim. Bakalım ne olacak. Eyaletime geri dönüyorum şu an. Eyaletime de geri döndüğümde aynı yerimdeyim. Bu arkadaşa saldıracaktım ben, kalmıştı. Bunların şeyine geçecektim ama böyle bir tripler, bir havalar.
Sarmadı yani. O yüzden şu an yapma be. Saldırdığımda mı açtın? Nasıl oldu? İyi oldu sana. İyi oldu, iyi. Yetişemedi. Tam o sırada kalkan açtı ama geç kaldı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunların liderlerini arayacağız. Liderlerine saldıracağız. Bakalım neler olacak. Adam tam zamanında girdi oyuna. Yine şanslı yani. Şimdi burada konumunu belli etti o. Konumunu burada belli etti. Biri burada altı seviye. Bunların hepsi de yani sabit yerlerinde de durmuyorlar, anlamadım. Genelde işte ayının etrafında herkes paşalar gibi toplanır. Nedense burada böyle yapmışlar. Bu ne lan? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Garip. Bunlar işte böyle değişik bir şeyler yapıyorlar burada. Değişik kafalar. Bas abi, iyileştir. İşte V G N bilmem ne, Masum S K, Matbest bilmem ne. Şimdi buraya ışınlanalım. Gitti. Şuraya bir ışınlanma şekli. Iş, ışınlan. Yak. Bu nerede bizim Zerk midir, Verk midir, Ice Lord mudur? Yan abi sen. Şöyle arda arda, arda arda göndereceğim. Pişman edeceğim onları.
Şunu da şöyle altı yüz on bire atalım. Bu bitti. Bu nerede? Bunu da altı yüz on bire atalım. Çünkü dedik biz bunu yapacağız diyor onlara. Buraya kadar okey. Şimdi bu da buna da gönder. Üst üste bu ittifakı komple yakacağım. Yani onların benden kesinlikle kurtuluşu yok. Çünkü biz dedik ki ittifakınızı bize devredin, işte geleceğiz buraya, toplanacağız, edeceğiz, öyle olacak, böyle olacak. Bizi oyaladılar, sonra da üst perdeden konuştular. Zaten senin alanın bu kadar. Ben sana lütuf sunmuşum, adamlarımı getireceğim diye bir sürü adam geleceğiz diye. Sen geldin bize şekil yapıyorsun. Sonucu bu bir de yanlış ya, Türk sandık biz bunları. Yok diyor komutanıma soracağım. Ne komutanı? Oyun oynuyoruz alt tarafı, saçma sapan. Bazen bu tarz oyunlarda çoluk çocukla münasebete girebiliyorsunuz farkında da olmadan. Asker kalmadı bak. Asker kalmadı bak, şimdi ortalara geldi. Yoksa üç yüz binde diplerde devam ediyordu. Sorun değil. Şunu da yakalım böyle. Şimdi masumu yaktık. Diğerinin sonuçlarını bekliyoruz. Bunu da gönderdik. Sıfırlıyorum şu an bu arada hepsini. Başka saldırabileceğimiz herhalde bir adam kalmadı gibi burada. Şöyle bir yine bir göz gezdirelim.
Yok gibi arkadaşlar ya. Gider ayak, e, transfer olursa eğer bunların ittifak sancaklarına, şeylerine de saldıracağım yani. Neleri varsa saldıracağım. Hem bizi oyaladılar hem de böyle üst perdeden konuştular. Gerçekten hoş değildi. Bir de ilk de dedi gelin işte hepiniz bir aile kuralım bilmem ne. Boş boş konuştu. Dedim tamam gelelim. dokuz kişi izledim. Baktık böyle işte şey yapıyorlar, gelin edin. Ondan sonra da yok çektiler. Öyle kaldı. Ama bizi oyaladılar işte yani. Yaptıkları da doğru değil yani, şerefsizlik. Ben de o şekilde o yüzden karşılık vereceğim. Nasıl insanlara muamele edersen öyle görürsün. Öyle şey görürsün. O yüzden baktım şimdi gerçi bir şey yok gibi de. Başka biri de yok. Bunların bir de bir lideri vardı Zerk diye. Gözüm onu <laughs> arıyor. Bir görürsem onu teleport ettireceğim ona. Komple sıfırlayacağım onu. Bunlar gibi öyle bırakmayacağım. Bakalım. Bu açmış. Bunu yaktım. Şurada şeyleri kalsın. Biz, benden sonra bizim çocuklara da belki gelir yakar. Yok gibi kimse arkadaşlar. Little Lady. Bu onlardan değil. altı yüz dörtten onlardan değil. Nereye koydular ki? Şu var. Kalkan açmış bu Zerk. İttifak V G N diyor. İşte bu ittifakın liderine mi saldırdık? Asşov King miydi o saldırdığımız çocuk? Tamam bu ya, gönder. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıfırlanacaksın, başka yolu yok.
O esnada arkadaşlar durum bu burada da yani pek iyi gitmiyor bence ya. Biraz daha bir şeyler yapmam gerekiyor. Adam adamda da şeyleri falan bastım. Daha yeni bugün yaptım. Şunu sonunda sanat galerisini onuncu seviye yaptım. Görünüşü daha güzel oldu bu arada. Bu taraf böyle bildiğiniz gibi hala basmaya çalışıyorum. Şuraya inşallah bu bugün katıldığım etkinliği kazanırsam o buraya da onu koyarım. Bir şey veriyormuş. üçe üç veriyormuş yanlış bilmiyorsam. Adamız bu şekilde. Adada pek geliştiremedim ya. yüz otuz bir bin altı yüz puanım şu an. Daha da yükseltmek istiyorum ama bakalım nasip işte. Deneyeceğiz. Arkadaşlar ben bu arkadaşı yakmaya devam ediyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.